Yeniden merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Hiçbir oyunda bir diyaloğu durdurup düşündüğün oldu mu? Ya da bir sahneyi geçtikten sonra abi bu detayı nasıl kaçırmışım dediğin. Peki bir karaktere gerçekten bağlandın mı? Onun için üzülüp, sevinip, öfkelenip kendi hikayen gibi yaşadın mı? Ya da bazen sadece bir tarlayı ekip biçmek, o sakinlik sana yetti mi? İşte tam da bu yüzden buradayım. Merhaba, ben Atakan, CurlyBeard. Bu kanal uzun süredir sessizdi ama artık birlikteyiz. Bazen bir bulmaca çözeceğiz, bazen oyunun içine girip bu detayı fark eden acaba kaç kişi var diyeceğiz. Bazen büyük savaşların içinde kalacağız. Belki sadece gülüp eğleneceğiz. Belki de bir oyunun senaryosuna kendimizi kaptıracağız. Çünkü oyun oynamak sadece oyunu bitirmekle ilgili değil. Aslında oyunu yaşamakla ilgili. Bazen kendinden bir şeyler bulabilmekle. Eğer sen de oyunlarda bu hissi seviyorsan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu kez sadece izlemiyoruz, birlikte oynuyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.